Futbolun sanatçısı Zinedine Zidane. Cezayir asıllı bu Fransız, Marsilya sokaklarında top sektirerek başladı hikayesine ve o çocuk bir gün dünyanın en klas futbolcusu olacaktı. Bordeaux'da parladı, Juventus'ta efsaneleşti. Real Madrid'de ise Zizou adıyla tarihe kazındı. Her pası bir tablo gibiydi. Zidane dönüşü diye bir dönüş var futbolda. 2002 Şampiyonlar Ligi finalinde sol ayağıyla Leverkusen'e tarihin en güzel volesini attı. Ve tabi o 2006 Dünya Kupası. Brezilya'ya karşı takım kaptanı, hatta bir komutan gibi sahne aldığı o maçta adeta bir sihirbaz gibiydi. Ronaldinho'yu, Ronaldo'yu, Kaka'yı birer birer susturdu. Ama finalde Materazzi'ye attığı o kafa efsanenin son sahnesi oldu. Zidane sadece futbol oynamadı, futbolu yeniden tanımladı.